Merhaba, nasılsınız? Merhabalar. Merhabalar.
Bu listemizi yeni yürütme kurulu olarak oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler?
Yaşadığı topluma katkı sunma noktasında kent konseylerinin ne kadar uygun bir alan olduğunu da bize gösteriyor. Pazar ötesi kadın üretici pazarımız son derece işlevsel, amacına uygun yaşamını sürdürüyor. Başlangıçta zorluklar yaşadık. Önce bir alanda başladık, orası olmadı, değil mi? Çarşamba pazarında. Baktık yeteri kadar talep yok. Birkaç yer değiştirdik. Şimdi oturmuş olduğunu ve halkın da benimsediğini gördük. O da ayrı bir mutluluk vesilesi. Ve Osman Şahin Öykü Yarışması, o pandemi döneminde hayallerimiz eve sığmaz, hayat eve sığar, hayaller eve sığmaz diyerek. Gerçekten de sloganı da tam da pandemi dönemine uygun. Ben hatırlıyorum, o kitap haline getirdik ve Dilek Başkan'ın ifade ettiği gibi gelen konuklarımıza da sunuyoruz. Hem Osman Şahin gibi bir değeri onore etmek, onun ismiyle ve onun jüri başkanlığında oluşturduğumuz bu kitap Osman Şahin adına da, yani değerlerimize sahip çıkma adına da çok kıymetliydi. Hem de gençlerimizin evde oturdukları o sürede üretmelerini, işte bu alanda kendilerini teşvik etme amacı taşıyordu. Bütün bu çalışmaları beraber yaptık. Sosyal yardımlardan bahsettik. Çocuklarımıza, insanımıza dokunma, değme, onların ihtiyaçlarını karşılama ve kentimizi daha yaşanabilir kılma konusunda hep birlikte işler yaptık. Kent konseyleri zaten bunun için var. Sivil toplum örgütleri halkın içinden süzülüp gelen kentin dinamikleridir ve o dinamikler bizi yönlendirecek. O dinamiklerle biz yol alacağız, onlarla birlikte iş yapacağız. Kent konseyleri şehri birlikte yönetme noktasında çok önemli bir demokratik ve kent yaşamının daha şeffaf, daha adil, daha toplumun her kesimini kapsayacak şekilde gerçekleşmesine hizmet eden çok önemli kurumlarımız. Bu kurumlarımızla beraber yol yürümek ve dediğim gibi gelecek dönemde daha da O işlevsel kılarak ki geçen dönemde yapılan işlerin büyük bölümünü anlattı Dilek Başkanım. Geriye dönüp baktığımızda yapılan işler gerçekten de çok kıymetli ve ne kadar iş yapılmış diye insanı düşündürüyor. Güzel işler yapılmış diye düşündürüyor. Ben bu süreçlerde emek veren geçmiş dönem başkanımız Sayın Dilek Çakır başta olmak üzere bütün yönetim kurulu üyelerine çok teşekkür ediyorum. Bu çalışmalarımızın devamlılığı için desteğinize ve gayretinize olan inancım tam. Birlikte başaracağız, birlikte gerçekleştireceğiz. Yeni dönemde seçilecek olan arkadaşlarımızın aktif ve verimli bir dönem geçirmesini canı gönülden diliyorum. Sizlerin katkılarıyla Yenişehir'i çok daha ileri bir noktaya taşıyacağız. Tekrar ben 5 yıl boyunca özveriyle görev yapan arkadaşlarıma teşekkür ederken güzel kentimiz Yenişehir'i daha da yüceltme noktasında birlikte davranacağımız nedeniyle duyduğum mutluluğu belirtiyorum. Buraya zamanınızı ayırdığınız, geldiğiniz, katıldığınız için hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Saygılar sunuyorum.